Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yabancı dil sınavlarına yönelik soru çözmeye devam ediyoruz. Birinci deneme on dördüncü bölüm yetmiş iki ile yetmiş beşinci sorular arasını çözeceğiz. Burada arkadaşlar missing part of the passage, yani paragraf tamamlama sorularını çözeceğiz. Paragraf tamamlama soruları e, paragrafın başında, ortasında veya sonunda boşluk bırakarak arkadaşlar yerine ilgili bölümü doldurmanızı isterler. Bu üç bölgenin de kendine has ipuçları bulunmaktadır. Hadi bakalım bunları soruları çözerken öğrenelim. Önce genel bir fikir edinebilmek için paragrafı genel olarak okuyacağız arkadaşlar. yetmiş iki. Electricity is related to charge and both electrons and protons carry a charge. The amount of the charge is the same for each particle, but opposite in sign. Blah blah. The objects around us contain billions and billions of atoms, and each atom contains many protons and electrons. The protons are in the middle of the atom, whereas the electrons float around the outside. Elektrikle alakalı bir konu arkadaşlar. Ee, şimdi bu boşluğu birlikte doldurmaya çalışalım. Şimdi paragrafın başından akışını hızlıca şöyle bir genel olarak anlatacak olursak arkadaşlar. Elektrik neyle ilgilidir arkadaşlar? Şarjla alakalıdır diyor. E, both electrons ve protonlar ne taşımaktadır arkadaşlar? Charge taşımaktadır. The amount of charge, charge'ın e, miktarı is the same for each particle. Her bir particle için aynıdır diyor. E, fakat şekil olarak, işaret olarak farklıdır diyor. Tam tersidir diyor. Sonra bunu tamamlayacak şekilde cümlelere baktığımız zaman arkadaşlar, there aren't many places where one can physically see electricity. Yani buraya baktığınız zaman bize bir şey ifade ediyor mu arkadaşlar? Yani çok alakasız bir şey söyledi. Birisinin göremeyeceği, görebileceği elektrik fiziksel olarak çok yer yoktur diyor. B'ye bakıyoruz. Electrons carry a negative charge while protons carry positive charge. Elektronlar gene bu charge'dan bahsettiği için arkadaşlar yukarıdan beri akışı şarj üzerinden devam ettiği için B bize uygun gibi geliyor. C arkadaşlar, the number of atoms in the human body is so incredibly high, it's almost beyond comprehension. Yani bu da bize çok bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Cümleyi tamamlayacak şekilde değil. After years of experimentation, scientists discovered specific areas where electrons are likely to be found. Gene şarj e, bütünlüğünü tamamlayacak bir ifade değil arkadaşlar. Electrons are used in many practical applications. E, çok genel bir ifade olmuş. Hani cümlenin başında, paragrafın başında bir ifade olsa belki uygun olurdu ama şimdi böyle tam ortasına yakışmayacak bir ifade arkadaşlar. E, B'ye bakıyoruz arkadaşlar. E, cümleyi devam ettiriyoruz. Yani o B bölümünden sonraki bölümü de devam ettiriyoruz. The objects around us contain billions and billions of atoms and each atom contains many protons and electrons. Yani E, şarj bütünlüğünü, sonra elektronların e, negatif ve aynı zamanda pozitif protonların da pozitif şarj taşıdıklarını, sonra devamında arkadaşlar e, o nesnelerin milyarlarca ne taşıdığını arkadaşlar, atomlar ve atomların da her bir atomun da protonlar ve elektronlar taşıdığını bütünlüğü içerisinde baktığım zaman arkadaşlar paragraf kendisiyle örtüşüyor. Yani B'yi işaretliyoruz ve geçiyoruz arkadaşlar. yetmiş üç. Paragraf hakkında fikir edinebilmek için paragrafı hızlıca bir okuyoruz arkadaşlar. The past fifty years have witnessed the effects of global warming that has steadily increased global temperatures, blah blah blah. These abnormal changes will cause severe weather disturbances and rising sea levels. Experts and scientists agree that temperatures could rise between one point four and five point eight centigrade before the year to twenty-one hundred. Many temperate animals and plants may not be able to survive warmer temperatures. Bu parça arkadaşlar genel olarak global warming'den bahsediyor. Aradaki boşluğu e, doldurabilmek için de önceki cümledeki böyle hatırlatıcı ifadelere bakıyoruz arkadaşlar. Mesela e, bu durum düzenli bir şekilde yükselerek artan bir şekilde increased global temperatures, yani e, dünyaya ait şeyleri ne yapmış arkadaşlar? Sıcaklıkları arttırmış. Sonraki cümleye baktığımız zaman arkadaşlar these abnormal changes diyor. Demek ki aradaki cümlede anormal değişikliklerle alakalı bir ifade kullanıyor. Bu bize onu çağrıştırıyor. Şimdi şıklarda da bu these abnormal changes'i ve artan sıcaklık arasındaki bir bağı kurmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi şıklarımıza bakalım. A. However, even with year-to-year natural variations, underlying global surface and lower atmosphere warming trend maintaining an upward trajectory. Yani bu olmuş olan e, anormal değişikliklere yönelik bir ifade değil arkadaşlar. B. Weather measured from these satellites makes it clear that global temperatures are increasing. Bu da e, <clears throat> abnormal change'e ait bir ifade değil arkadaşlar. C. This rise, artıştan bahsediyor. Hani bir önceki cümlede increase global temperatures diyor ya. This rise, bu artış. Yani demek ki önceki cümleye atfen kullanıyor bunu. This diyor çünkü. This rise, bu artış In turn has caused many marine organisms and animals to die and glaciers to disappear. Bu da aynı zamanda arkadaşlar bir sonraki cümledeki these abnormal changes'e atfen kullanılmış bir ifadedir arkadaşlar. Doğal olarak iki cümle arasındaki boşluğu bu şekilde dolduruyor. Ama biz diğer şıklara gene de bakalım. Despite these, gene bu these bizi aldatabilir arkadaşlar. Yani bir önceki cümlede this diyor ya. The fight against global warming is a real opportunity for transition to a low carbon society locally and internationally. Ama these abnormal changes'e atfen kullanılmış bir ifade yok arkadaşlar burada. D olmaz onun için. E'ye bakıyoruz arkadaşlar. An increasingly numerous population needs up the increasing greenhouse gas emissions from all production processes. Yani burada abnormal change'e yönelik bir ifade kullanmıyor arkadaşlar. Biz C çok uygun olduğu için C'yi işaretleyip geçiyoruz arkadaşlar. yetmiş dört paragrafımızı okuyalım. Many parents allow their children to watch television from a very young age, and while many young children to do regularly watch T V, the American Academy of Pediatrics recommends that children under the age of two shouldn't watch any television at all. And children over the age of two should watch a maximum of just one to two hours per day. Even educational television programs can affect the brain. Limiting television exposure may minimize some of its effects on brain development. Blah blah blah. Recent studies have found that these programs have a negative effect on brain development. Şimdi arkadaşlar çocuk ailelerin çocuklarını e, televizyon izleme konusunda yönlendirmelerine yönelik bir paragraf arkadaşlar. Buradaki boşluğumuzu ipuçlarına dayanarak bulmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar e, güzel bir ipucu yakaladım bu paragraf içerisinde. Recent studies have found that these programs diyor ya arkadaşlar, burada these programs demek ki bir önceki cümlede programlarla alakalı bir ifade var. Yani programs kelimesinin kullanıldığı bir cümle yakalayacağız arkadaşlar. Şıklara bakıyoruz. Hiçbir tarama yapmadan arkadaşlar sadece programs taraması yapıyoruz ve o şıkları üzerine çalışmaya devam ediyoruz. A şıkkında var mı arkadaşlar programs diye bir şey? For example, hızlı hızlı okuyorum. Göz gezdiriyorum A'yı. Yok. B. Göz gezdiriyorum arkadaşlar. Programs kelimesini arıyorum. Yok. C içinde var mı arkadaşlar programs kelimesi? Parents usually yok arkadaşlar. D'ye geliyorum arkadaşlar. Although many children's programs. Evet, D şıkkında var arkadaşlar. Şimdi onu biraz daha detaylı bakarız. E şıkkı arkadaşlar. However, Programs yok arkadaşlar. D şıkkındaki programs ifadesini okuyorum ve cümleyi acaba gerçekten bu örtüşüyor mu diye bir daha kontrol ederek, kontrol etmek amaçlı okuyorum ve uygunsa işaretliyorum arkadaşlar. Although many children's programs contain education content, they do not actually appear to make children smarter. Evet arkadaşlar, bir önceki cümleyle bir sonraki cümle arasında geçiş cümlesi olarak kullanılıyor ve D'yi işaretliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç uzatmadan bu kadar kolaylıkla da yapabileceğimiz sorular bulunuyor arkadaşlar. yetmiş beşinci soru. Paragrafımızı okuyalım. Colors depict different things to each of us and what is a happy color in one part of the world would be considered a sad color elsewhere. Blah blah. There are some colors, however, that have the same meaning almost everywhere. All of us automatically associate red and yellow with autumn and green with spring. Şimdi arkadaşlar bu aradaki boşluğu e, aşağıdaki ifadelerle bulmaya çalışalım. Colors'a yönelik bir e, paragraf arkadaşlar. Şimdi ipuçlarını yakalamaya çalışalım. Genel anlamda paragrafı analiz ettiğim zaman arkadaşlar diyor ki colors depict different things to each of us. Yani e, renkler her birimiz için farklı anlamlar ifade eder demek istiyor arkadaşlar. Sonra diyor ki there are some colors diyor. Bazı renkler vardır diyor. Hemen hemen her yerde aynıdır diyor. Her yerde aynıdır diyor. Ama bir önceki cümlede de diyor ki yine maviyle işaretlenen bir yerde, elsewhere ile işaretlediğim bir yerde de e, farklı bir yerde anlamında kullanıyor burada. Elsewhere her yerde farklı olarak diyor. The world would be considered as a sad color elsewhere. Başka bir yerde de e, farklı bir renk olarak, e, üzgün bir renk olarak değerlendirilecektir diyor. Demek ki elsewhere ve almost everywhere arasında bir bağ var arkadaşlar. Yani kimi yerde e, kimi yerde farklı anlaşılırken kimi yerde de hemen hemen her yerde de bazı renkler farklı anlaş, e, aynı anlaşılır diyor arkadaşlar. Bu iki cümle arasındaki bağı ortadaki cümleyle kurmaya çalışacak. Nasıl göreceğiz şimdi. A diyor ki arkadaşlar, as an example, white implies purity, chastity and innocence in Western culture. Yani Batı kültüründe bir örnek olarak diyor arkadaşlar, beyaz şunları şunları ifade eder diyor. Fakat in Japanese culture, Japon kültüründe bu e, üzüntü verici bir şeydir diyor. Yani demek ki bu cümle bu araya şık diye oturuyor arkadaşlar. Hani elsewhere e, farklı bir yerde e, üzüntü verici bir ifade anlamına gelirken aynı burada da arkadaşlar color of mourning'i vermiş oldu, vurgulamış oldu. E, Bir yerde de purity vesaireden bahsediyor arkadaşlar. Yani bu bize A şıkkı bize cuk diye oturdu ama B'yi okuyoruz. It can be said that there is no true color that reflects their own meaning. Pek uyumlu bir cümle olmadı arkadaşlar. C. The belief that purple is the color of royalty stems from ancient Phoenicia. Yani bu e, farklı kültürlerde e, farklı anlamların olduğunu anlatan bir ifade değil arkadaşlar. The belief that purple is the color of royalty stems from ancient Phoenicia. E, so much so that in England there were laws delineating that what colors, clothes and clothing styles, yani çok yok İngiliz society'sinde şuymuş buymuş, bu e, bir şey anlatmıyor arkadaşlar. Bir şey ifade etmiyor bu cümle. E. Regardless, everyone associates the color purple with royalty. E, bu da arkadaşlar farklı yerlerde farklı anlam taşıdığına dair bir ifade etmiyor arkadaşlar. A şıkkı farklı yerlerde farklı anlama gelecek şekilde renkleri yorumluyor arkadaşlar. Bunu işaretleyebiliriz.